Hoş geldin Bedirhan.
Biraz daha kapatırsan. Biraz daha.
Şimdi 4 aylık hamileydim öğrendiğimde. Ondan sonra evet, karnımda sancı vardı. Hastaneye geldim aciline. Oradaki dekiler ultrason çekti. Kitleden ve taştan şüphelendiler böbrekte. Ondan sonra neyse ultrasonlar falan çektiler. Oradan Mehmet hocamıza çıktık. Oradaki hocalarımız da iyice araştırdılar ve kitle olduğunu öğrendiler. Ve onu büyük olduğunu, 17 santim
Değil, 20.
17 santim olduğunu öğrendiler. Önce doğumu beklemek istediler. Daha sonra ameliyat edelim dediler. Ama sen onu kaldıramazsın dediler bize direktmen. Ondan sonra karar kadın doğumla irtibata geçtiler ve karar kıldılar ameliyat olmama. Ben çocuğumu kaybedeceğimi düşündüm başta. Ben kızıma ne cevap vereceğim? Kızım çok istiyordu çocuğu, bebeği. Ben ona ne derim diye 2 gün 3 gün ağladım. Niye, nasıl olacak, nasıl gidecek bu süreç diye çok korktum. Ondan sonra kendi sürekli hayal kuruyordu isim koymak için. Ondan sonra da kararımızı kıldık, ameliyatımıza gittik. Çok şükür iyiyiz. Bebeğimizi de kucağımıza alacağız.
Akşam getirecekler, göreceksin inşallah.
İnşallah.
Çok kapalı alan gibi olmaz.
Evet, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsın bugün?
Bugün biraz daha izleyeceğiz.
Normalde böbrek tümörleri herhangi bir semptom vermeden rastlantısal olarak ortaya çıkıyor. Günümüzde görüntüleme yöntemlerinin sık kullanmasıyla artık tanılar işte başka bir hastalıktan dolayı veyahut da rutin kontrol amacıyla bir görüntüleme yapıldığında ortaya çıkıyor. Bu hasta gebe olduğu için gebelik takibi yapıldığında ultrasonda böbreğinde kitle görüntüsü vardı. Ama bu kitlenin tam olarak tanısını koyma için o süreçleri yönetmek de sıkıntılı oldu. Niye? Çünkü kontrastlı bir tomografi görüntüsü yapmak lazım normalde böbrek tümörlerinin tanısını net ortaya koymak için. Bunu yapamadık. Niye? Çünkü hem ilaç kontrast madde hem anne hem de çocuk için risk oluşturuyordu. Hem radyasyon çocuk için risk oluşturuyordu. Bu açıdan çekebileceğimiz sadece MR ve ilaçsız MR yöntemiyle kitle olduğunu ortaya koyduktan sonra geciktirmeden cerrahisini yapmayı planladık. Kitlenin çok büyük olması, 17 santimlik bir kitle. Bundan dolayı bekleyecek bir lüksümüz yoktu. Süreci annenin de hayati riskini Hayata riskine sebep olmamak açısından cerrahisini en erken yapabilecek zamana planladık. O da gebeliğin ikinci dönemine denk geldi. Zaten hasta bize geldiğinde ikinci dönemin başındaydı. Anestezi ekibiyle konuştuk. Cerrahi nasıl planlayalım? Çünkü hem anne riske girmesin hem de çocuk riske, bebek riske girmesin diye planlamayı işte yani rejyonel anestezi dediğimiz hastayı uyutmadan hasta bilinci açık bir şekilde cerrahi planladık. Bizim için zor olsa da bu süreci bu şekilde yürüterek başarılı bir şekilde kitleyi çıkardık.
Hatırlıyorum.
Gebelik döneminde senin rahatsızlığın gibi o rahatsızlıklar çok nadir gördüğümüz şeyler. Bizim için özel bir durum. Biz onun için cerrahi ekiple konuşarak seni uyutarak değil de bölgesel anestezi uygulayarak ameliyat etmenin daha uygun olduğunu, hem senin sağlığın için hem çocuğun sağlığı için daha uygun olduğunu düşündük ve böyle bir ameliyat planladık.
Gebelik döneminde karın içi kitleler oldukça nadir rastladığımız olaylar. Pratik hayatta çok karşımıza çıkmıyor bunlar. Hastanın hem cerrahi operasyonu hem de anestezi uygulaması çok özel. Bu hastalarda öncesinde ciddi bir planlama yapmak gerekiyor. Biz bu hastada cerrahi ekiple konuşarak bebeği koruma amaçlı kullandığımız anestezik maddelerin anneden bebeğe geçip bebekte çeşitli etkilere yol açmasını minimalize etmek için hastayı bölgesel anesteziyle opere ettirmeye karar verdik. Ameliyat süreci hem cerrahi açıdan hem anestezi açısından özen gösterilmesi gereken bir süreçti. Sonuçta başarılı bir operasyon geçirdik. Postop kontrollerde bebeğin oldukça sağlıklı olduğunu gördük.
Geldiğimiz noktada hasta mutlu, biz mutluyuz. Bebek sağlıklı yaşıyor. İşte hastamız da yürüyebiliyor, rahat bir sıkıntımız yok. Biz de çok mutluyuz. Evet, çocuğumuza herhangi bir olumsuzluğa yol açmadan hem anneyi de tümörden kurtarmanın verdiği bir sevinçle tabii sağlıkla kucağına almasını nasip edelim inşallah diye düşünüyoruz.
Geçmiş olsun Yasemin Hanım. Ağrınız olmuş. Ağrı kesicinizi taktık. Yolunuz açık. Tamam mı? Bu yeni açmışlar zaten. Zaten mobilize oldukça da gaz çıkışınız olacak. İhtiyacınızı bu şekilde karşılayacağız. Merak etmeyin. Elinizi indirin şöyle.
Doktorlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepsinden.
Böyle bir tane deneyeyim bakalım.